Arkadaşlar herkese merhabalar. Düşündüren sorular ve çözülmesi gereken sorularda arkadaşlar dördüncü videomuzu yapıyoruz. Bu videolar arkadaşlar bayağı bir güzel oluyor diye düşünüyorum. Çünkü güzel sorular var ve bir önceki konularla ilgili olduğu için de tekrar niteliğinde oluyor. Bugün 3 tane sorumuz var arkadaşlar. Bir tanesi böyle zor diyebileceğim soru tarzlarından, görülmesi gereken sorulardan. İkincisi de zor olma çabası içinde olan bir soru can çekişiyor arkadaşlar ama zor olamamış. Ama siz böyle baktığınız zaman bir öğrenci gözüyle birazdan göstereceğim zaten soruyu. Kalemi bırakıp hemen başka bir soruya geçebilirsiniz. İşte bu videolarımızın amacı da zaten geçmemeniz ve onların canını okumanız için de arkadaşlar. Bir tane sorumuzda arkadaşlar kolayın bir tık üstü ama böyle yine soruya baktığınız zaman itici duran bir soru tarzı. Hadi başlayalım. Şimdi sevgili gençler, burada bir ikiz kenar üçgen var ve ortadan bir yerden bir 8 birim uzaklık geliyor. Bizden istediği şey x çarpı y arkadaşlar. İşte öğrenci x çarpı y'yi gördüğü zaman hocam ben x'i bulacağım, y'yi bulacağım, nasıl bulacağım deyip diğer soruya geçiyor. Burada yapman gereken şey güzel kardeşim, benim yaptığım gibi sizin bildiğiniz her şeyi, benim bildiğim her şeyi hep beraber biliyoruz. Yani konu bilgimiz tamsa zaten sıkıntı yoktur arkadaşlar. Şimdi ikizkenar üçgen görünce Cem Hoca ne yapıyordu? Heyecanlanıyordu ve dik indiriyordu. Hemen buradan bir tane dik çektim güzel kardeşim. Diki çekince ne olacak? Dakinin dikliği geldi. Zaten ikiz kenarımda vardı. Diyeceksin ki hocam bu bir kenar ortay. O zaman ben buraya A dersem burası da A artı Y oldu. Hemen x gördüğüm yere 2A artı Y diyorum. Çünkü x'imiz burası arkadaşlar. Peki bir de y'miz var değil mi bizim? Y'yi de arıyoruz. Peki x ile y'yi soruyorsak hemen aradığımız şey 2a artı y çarpı y değil mi? Evet. Hocam diyeceksin y kare artı 2ay'yi arıyorum ama sanki başta x çarpı y daha kolay duruyordu. Ben a'yı y'yi nerede bulacağım diye sorabilirsin ki genelde de soruluyor zaten. Ama bu elimizde bir dursun arkadaşlar. Biz bunu arıyoruz. Şuraya h dersek bir tane Pisagor. Nerede Pisagor? İki tane Pisagor görüyorsun orada. Birisi bu. Birisi de bu. Hocam sağda bir dik üçgen daha var. O zaten soldakinin aynısı. Dakinin soluyla sağ aynıdır arkadaşlar. İki tane Pisagor yaptıracaksın bana güzel kardeşim. 100 eşittir. H kare artı a kare artı 2ay artı y kare geldi. Bunu güzelleştirelim. 100 eşittir diyelim. H kare artı a kare artı y kare Artı 2ay diyelim. Hocam dersin güzelleştirmekten kasıt sanki bir şeylerini bulacağız gibi düşünebilirsin ama bulmak değil. Kareli terimleri bir araya getirdim. Şimdi daha sonra küçük üçgende bir Pisagor, yani 64 eşittir h kare artı a kare. Bir şeyi fark ettim mi? H kare artı a kare burada hazır seni bekliyor. Onun yerine 64 yazarsam 100 eşittir 64 artı y kare artı 2ay. Buradan da sevgili arkadaşlarım gelen sonucumuz y kare artı 2ay 36. Ne oldu bakın? Sonucumuzu bir paket halinde bulduk. Biz aslında bunu arıyorduk zaten. Cevabımız arkadaşlar ne geldi? 36 geldi. Ne demiştik? Bana güven kardeşim. <clears throat> Gelelim ikinci sorumuza. İşte biraz önce hem baktığın zaman kalemi bırakıp diğer soruya geçeceğin dediğim soru tarzı bu. Neden böyle bir şey dedi peki Cem Hoca? Bak kenar var, açı var. Açı da keşke böyle 30-60 olsa diyebilirsin. Çünkü 50 değeri yok benim gözümde. Bir de K'ya 3K var. Zaten bilmiyoruz. Bizden de alfa istiyor vatandaş. Burada yapacağın şey şu. K'ya 3K'yı görünce güzel kardeşim, hemen şuradan bir paralel çekiyorsun. Bu paraleli çektiğin zaman bir tane benzerlik yani kelebek geldi. Bak şu kelebeği gördün mü? Uçuyor. 1'e 3 oran varsa burası 6 ise burası 2 oldu. 1'e 3, 2'ye 6. Peki bir şeyi fark ettim mi? Burada 2 var. Burada da 2 var. İkiz kenar, o zaman burası da alfa. İkileri gören alfadır çünkü. Peki burada bir yöndeşlik var. Bunlar paraleldi. Burası 50 ise burası 50. 50 artı 2 alfa eşittir 180 oldu. 2 alfa eşittir 130. Alfa eşittir 65 geldi. Biz de zaten bunu arıyorduk arkadaşlar. Cevabımız 65 oldu. Gelelim 3. sorumuza. Şimdi 90'ı gördün, 60'ı gördün, 3'ü gördün, 6'yı gördün. Sonra diyorsun ki hocam burada bir paralellik var. Paralellik olursa yöndeşlik gelir. 60 ise burası 60 oldu. 60, 90, 30 geldi. 60'ı gördün, 30'u gördün. Yan yana takılıyor bunlar. Aradaki açı 90 oldu. Hemen 90'ı görünce gördüğü kenarın 6 olduğunu gördün. Ve daha sonra buradan bir tane hop ne yaptık? Kenar ortay çektik arkadaşlar. Neden kenar ortay çektim? Çünkü muhteşem üçlü gelir ki bak şu üçleri birbirine bağlamam lazım. Birisi orada, birisi burada çünkü. Ve bunu da bağladıktan sonra gelin devam edelim. Alfa ise burası alfa, ikizkenar çünkü. 2 iç 1 dış burası 2 alfa. İkizkenarsa burası 2 alfa. O ikizkenarlık nerede? Bak şunlar.
Sonra dedin ki hocam burada bir Z kuralı var. Hop bak şöyle geldi. Şöyle geldi ve burası alfa ise burası alfa. 3 alfa 60 ise alfa buradan 20 geldi. Gençler cevabımız çıktı. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım sevgili gençler. Sizleri seviyorum. Geometri zor değil ki, başaracağız.